Başladık canlı yayına. Sanırım başladık. Ses 1. Başladık canlı yayına sanırım. Evet, şu an canlı yayındayız. Sanırım. Gelenlere hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Şu lambamı açayım.
Bekle kanka. Hemen bir canlı yayınına bakayım. Hemen şöyle bir like'ımızı atalım. Gelenlere hoş.
Gelenlere selam. Çatışmaya devam.
Yeah.
Gelenlere... Lan kapat.
Tamam. Tamam, kapattım.
Evet, video şu an canlı yayındayız.
Hadi let's go.
Ya şuradan bir dönemedik be.
Oğlum bu Tower of Hell daha zor bence.
Ha? Tamam. Şöyle açık. Tamam.
Kanka bu Tower of Hell daha zor.
Ama kamerayı bilmiyorlar. Neyse. Evet, geldim izleyiciler.
Oğlum bu Tower of Hell çok zor.
Ama alışman gerek.
Oğlum bu dönmeleri ben yapamam.
Ben yaptım bile.
Bunu bir... Ya he?
Abi 59 saniye kaldı.
Daha dostum.
Bugün oyunda şey yapacağız. Oyun değiştireceğiz.
Merhaba.
BS Brawl Stars'a girebiliriz. Yani çok fazla yani çok fazla şey yapacağız bugün.
Aynen benim için yok.
Çok iyi.
Evet.
Canlı
O bence biraz sonra biz Tower of Fun'a girelim.
fana. Ama zaten şimdi harita yenilendi ya, daha iyi oldu. Aa, ben bitirdim.
E tamam eğer zorlanırsak kanka zorlanırsak Tower of Fun'a girelim, olur mu?
Ya Pro Towers daha basit aslında da neyse. 40 tane jetonum varmış. Ne alabilirim? Aa, Travel. Oh.
Oğlum olur mu?
Yemin et.
Ha?
Bir dakika. Build diyor. Oha. Kanka 40 liraya güzel bir şey aldım.
Ne oldu? Ne aldın?
Kendi yürüyüş petimi koyacağım.
Ana! Nasıl lan? Bekle ben de onu.
Pef pef yürüyüş. <gasps> Abi gitti.
Adı ne?
40 kaç vardık sende kark?
44 var.
O zaman hemen marketten al.
Yok abi o maç sıfırlanınca gidiyor ben. Sen kazığı yedin şimdi.
Evet, maç sıfırlanınca gitti bile. Aha, ne yapacağız? Bence biz Tower of...
Oğlum buradan abi Pro'ya girelim bence. Pro daha kolay.
Bence de, hadi ben gidiyorum.
Hı?
Pro Towers. Bilmiyorum. Abi Pro Towers'a geldik şu an.
Bekle ben de geleyim.
Aslında oğlum basit lan.
Hani sen burada mısın? Bu serverda mısın? Yok.
Aynı serverda değiliz. Ya bence Tower of Fun'a girelim ya.
Kendini yor. Aynen dedim oğlum işte. Bir Tower of Pro'yu da deneyek. Hemen.
Tamam.
E oğlum sen bile yapamıyorsun bak.
Canlı yayında mıyız? Hemen bakalım, kontrol kontrol kontrol.
Evet kanka, Tower en iyisi.
Sen gir.
Bak benim gibi düşün.
Ha.
Kendini yorma Fuisti. İstediğini gör Fuisti Fuisti. Kivo.
Ha.
Heh, tamam. Hadi kanka gir de Tower.
Kanalımız. Gelenlere hoş geldin. Bir kullanıcı izliyormuş. Hemen bakalım, kontrol. Evet tamam, buradayız. Güzel. Sen girdin mi?
Tower of Fun'a mı gireyim mi?
Gir.
Bekle giriyorum hemen. 54 stage.
Yapma.
Aa, yayında mısın kanka? Şu anda ben yayında.
He? Şu an yayındayım. Yayındayım şu an.
Hadi benden gir kanka. Hemen bir el daha kazanamayız. 4 dakikamız var kanka. Anladın? Yani zor.
Anladım.
E tabi gene ilk başta gene dönmeli var.
He.
Ananı babanı. Evet. Ama kanka bitiremeyiz. 3 dakika.
Tamam.
Zor kankiş.
Tamam.
Kendini yorma Fuisti.
Her akşam böyle canlı yayın açalım mı?
Gençliğin tadı Fuisti Fuisti. Ananı babanı. Oğlum yok ya.
Canlı yayındayız bu arada. Ha, haberin olsun.
Fuisti.
4 dakika olmuş.
Ha, tam. Oğlum daha 3 dakika var ya. Bu sen geç be.
110 oğlum 137'deyim ben. 137.
Neydi?
Ha şey. Oha. Frost şey aldım. Oğlum şey ben öldüm ya. Şey
Oğlum hani neredesin Tower of Fun'da, yoksun?
gelenlere yine hoş geldiniz. Yani daha yeni gelenler için diyorum. Her akşam böyle canlı yayın yapacağım.
Hayır. Alttan git.
Ah öldüm be. Abi çok zor.
Evet oğlum şu anda ilk başı. Yani alakasız bir zorladı. Zorladı. Zorladı, zorladı, zorladı.
Abi Tower of şey fandan çıksak mı?
Yok oğlum. Zaten 2 dakikası kaldı ya. Bekle 2 dakika.
Bekleriz. Ben hemen şu oyunun grubuna katılıyorum.
Niye? Grubuna katılınca ne oluyor ki?
Ya şey veriyor, ödüller falan veriyor. Şey neydi? Şey veriyor.
Oyunun grubuna nasıl katılıyor?
Oyuna geleceksin. Tamam mı? Tower of Fun yazısını gördükten sonra
Hani gruplarına nasıl katılacağız?
bekle, geliyorum. Ha. Bilmedim ki neden. Bir şey yok mu? Yes be. Bir şey yok, bir şey yok. Oba.
Ne oldu kanka?
Bir şey yok. I'm calm. Hala canlı yayında mıyız? Evet. Bir dakika kalmış.
Ananı ya.
Bir dakika kalmış. Bitmesin.
Evet kanka, sen niye arkandaki ışığı mavi yaptın?
Arkandaki şu mavi.
Hani var ya arkandaki trails.
Ha o şey, onu ben frost yaptım. Buz ışığı.
Niye?
Hiç canımdan geldi. Aha geçtim.
Onun rengini değiştirebiliyor muyuz?
Rengini değiştiremiyoruz ki.
Yo, sen direkt almışsın.
Aynen bak direkt aldım ben. <sniffs> Aa öldüm. <gasps> Ana oğlum bu oyunda bug var.
Bekle, bir yayında bir şey deneyeceğim kanka. Sen niye arkandaki ışığı mavi yaptın?
Kapat lan, kapat canlı yayını.
Bekle be. Var ya.
Arkadan ses geliyor. Ha o şey, onu ben...
Hı, kapattım.
Lan oğlum.
Hadi ya, bir bitmedi bu da.
Oğlum ben çok iyi ilerliyorum lan şu an.
Oğlum bu el bir bitseydi. Anasını satayım manele.
Oğlum bak yapma yapma. Yayındayız. Yap.
Yorma fusti. Keyfinin tadını fusti fusti. Şu bir şu iki.
Ya bak şu oyunu yemin ederim ben bir üretsem var ya bir tane stage yaparım yemin ederim. Bu ne lan? 50 tane stage mi koyulur? Tamam bu oyun güzel ama ya ben...
Oğlum, oyunda 14 stage var.
Aa.
Oo kanka, arkamızdan bir sülale geliyor.
Bence bizim hemen buradan şöyle moru geçmemiz gerek. Yeşile gel.
Ananı kanka, nasıl atladın?
Abi yemin ederim bura.
Oğlum burayı nasıl yapacağım ben?
Yaptım ben.
Kanka ben burayı nasıl yapacağım?
Ya sen yapacaksın. Ya hep yanlardan gitsen yanlardan.
Kanka gözükmüyor diyorum. Ya kanka bana bir yardım et.
Bekle. Ben geçtim moru. Güneş arabası.
Kanka harbi gözükmüyor şu anda. Kör oldum.
Bekle bekle.
Ya kör olma challenge ya.
Ben yemeğe giderken kapatacağım.
Ne?
Yemeğe giderken yayını kapatacağım.
Tabii kapatacağım lan. Yayın açık mı kalacak?
Hey, açık kalacak halleri vardı sanki.
Oğlum ya bana bir yardım et.
Ya oğlum senin sıkıntın benim sıkıntım mı? <gasps>
Sıkıntının ben.
Ya ben bir şey yapamam ki.
Ölme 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 Allah rızası için.
<laughs>
Peygamberinin dinini seviyorsan ölme.
Yapma. Oğlum sen
Allahu Ekber. Aha güneşli. Çok güzel. Bu benim en sevdiğim map arkadaşlar.
ben
En sevdiğim böyle en kolay yaptığım bir map.
aynen aynen. En çok kolay yaptığım map. O ne la? Bir şey söyleyeceğim. Asla sen siyah yapamazsın.
Ya ne var ki? Ananın.
En yukarıda ben varım. Keşke Tower of Hell olsaydı da en yukarı gelseydim. Değil mi?
Yok abi ya.
<gasps> Ölecektim.
Sakin, sakin.
18. Kaç kişi kullanıcı izliyormuş? Şu an 2 kullanıcı. Kaç kişi izliyor? 2 kullanıcı. Sanırım bunlar hala uyuyor. Abi öldüm be. Kanka. Sesini mi kapattın lan? Evet.
Alo.
Ha, ses vermedin de.
Ananı ya son tarafta öldüm ya. Ya ben böyle oldum.
Ben bitirdim ki bak. Oho ben çok. Oğlum zaten şey en adamlar diyordur ki adam diyorlar kidir. Adamlar bu ne? Adam çok güzel geçiyor diyor. İşte öyle geçerim biz. Ne dediğimi biliyorum.
Oğlum sen güneşliği nasıl yaptın?
Basit. Sakin olacaksın. Neden sen sesini kapattın bu arada?
Kanka sesim açık.
Tamam biliyorum şu an sesin açık da az önce sesini kapatmışsın. Neden?
Ha sana yayından sonra söyleyeyim.
Tamam, okey.
Şimdi atıyorum bir şeyler derler.
Hı hı, bence de.
Sinirimi bak. Anasını ya.
Şimdi şu ankete gerek var mı ki be? Anketi şu an yapayım mı? Noob mu olayım, Beckham mı?
Yok oğlum ya. Şu anda VS atalım. Bu videoyu atacağın zaman
Aynen bence. Ha bak, arkadaşımla parkur attık videosunda zaten anket var. O videoda zaten yoruma yazacaklar.
ya, o yarın geliyor değil mi?
Noob mu Beckham mı? Evet, yarın saat 10'da geliyor.
Oo çok güzel, izleriz.
Ama tabii ders bittikten sonra 10.30 gibi.
Aynen. Zaten 10.30'da ders bitiyor, 10.50'de başlıyor. 20'de.
Abi
O video kaç dakikalıktı?
video arkadaşımla parkur sanırım 24 dakika falan, 26.
Ha, o zaman bizim teneffüs süremizden biraz. O zaman ilk 4 dakikasını atlarsak
İlk 4 dakikasını atlarsak ne?
tam oluyor. Bizim teneffüsler 20 dakika ya. Lan eskiden 10 dakikaydı. Eskiden 12.30'da bitiyordu ya.
Bence.
Çok güzel.
30'da mı bitiyordu tüm dersler?
Hayır oğlum, en eskiden. Daha sizle buluşmadan.
Ha doğru. Yok 15'te.
Lan Çiğdem öğretmen varken hiç
Ha 15. Ha, çok bahsetmeyelim bunlardan.
12.30'da bitiyordu normalde.
Yayındayız ya.
Oğlum ben sarıyı geçemiyorum.
%8 yüklenmiş. Abi ben bence yükleyemeyeceğim bu videoyu be.
Oh ananı ya.
Ha, hazır bence hazırda bulunsun o video.
Gene mi? Aynı şey. Oğlum var ya, ben iyice prolaştım şu.
Belki bugün, belki bir gün atarım.
Evet. Kanka ben iyice prolaştım şu Tower of Fun'da.
Ne? Sen beni geçemezsin asla bak.
Hayır oğlum.
Ah be.
Kendime göre bayağı bir pro.
Ya abi bura çok zor yemin ederim be. Abi çok zor.
Onu diyorum, anladın mı? Hayır yani bu kadar yükseğe çıkamıyordum ya normalde.
Hı hı.
Kıvanç. Kıvo.
Hı.
Normalde bu kadar yükseğe çıkamıyordum ya.
Hı.
Onu diyorum işte, o yüzden bayağı bir prolaştım. Ana bitiyor mu lan?
Gel bir BS'ye girelim.
Oğlum yok ya, şunu bir yapalım.
Ben bir şey göstereceğim ama. Güncellemeyi.
Lan sanki adamlar bilmiyor.
Ne adamlar bilmiyor.
Sana mı mahcup kalmış lan güncellemeyi göstermek.
Ya oğlum be.
Gelseydim. Değil mi?
Yok. Lan zaten seni izleyenlerin yarısı seninle aynı oyunu oynuyor.
Güncellemeyi.
Muhtemelen. Hay anasını satayım ya. Yeşil geçilmiyor ha. Yeşil imkansız. Allah aşkına şuraya deyince ölüyoruz değil mi ya?
Kaç dakikadır? 15 dakika falan.
Şu anda bu canlı yayını izliyorlar değil mi?
Ya çok izlemiyorlar bazıları.
Kaç kullanıcı var şu anda?
Bakayım bir. Daha sanırım görmemişler.
Ananı ya.
Şey, iki kullanıcı izliyor.
Bir tane benim. Şuraya deyince ölüyoruz. İki de like var.
Kaç dakikadır? Bir like atmışsın, helal.
3 like oldu. 3 like oldu.
He.
Sen mi attın?
Aa aynen 3 like oldu. Kim attı lan onu?
Alo.
Sanırım şey belki attı. Şu an hala canlı yayındayız. Aa, eğlenceli aslında ha, her akşam falan.
Yok kanka bir dakika kaldı ve sen niye oyundan çıktın?
Bence sen Brawl'a gelsene, ben Brawl'a girdim.
O ananı yanlışlıkla yayını kapattım.
Neyi?
Yayını kapattım, bekle. Yayını...
Neyse bir şey olmaz ki.
Yok abi yayına girim. Of.
Vuruşma ya.
Oğlum çok kötü olmuşum lan.
Onun şey bizimkiler hep kulüpte bir şeyler atıp duruyor mu?
Gelenlere hoş geldin kardeşim. Sunucuya bağlanılıyor.
Şimdi,
General, General, General,
dur bir dur. Kulüp oluşturacağım. Şey kulübe görenler var. Kulübe gelmeyi unutmayın. Club Gamers YT. Çok iyi değil mi? YouTube oyun abone olmayı destek.
Adı daha yeni çıkıyor. Bekle bakalım. Adı neymiş? Kulüp.
Kucel Kulüp Gamers. Yet. Açıklama. YouTube kulüp
Ya bir şey deme artık.
oyun abone ol. Oğlum senin YouTube'un adı Kıvanç Gamer, bilgin olsun.
Hey. Ne yapacağız? Çık.
Sil açıklamayı.
Ya abi 16 saat bekliyormuşuz be. Ah be.
Ananı, babanı, karını, kızını, teyzeni.
Ya bir dur. Ben bir şeyle maç atıyorum. Ya ben telefonu kapatacağım. Şu yayını bitirdikten sonra ben seni arayacağım.
Niye?
Ya çok ses çıkartıyorsun.
Lan tamam be, sustum.
Hadi ya. Susarak oynayacağız ha.
Ne?
Neyse hadi. Sessiz olacağız. Ben konuşacağım ama sen hayır.
Niye?
Ya abi sen çok ses çıkartıyorsun.
Lan yürü git.
Neyse.
Şey al, Poco al, düşük al.
Okey. Ben bir kere de ki yarın çekeceğim, devam edeceğim.
Search, search, search. Poco. Poco, Poco, Poco.
Yarın film izleyebiliriz ha.
Tamam izle.
Ben yarın canlı yayında izleyeceğim. Yarın da kuracağım.
Beni arayacak mı?
Hı hı.
Hı?
Oha. Şey çok vurdu.
Kıvanç beni arayacak diyor dedim.
Hii. Vurduk. Yeah. Arayacağım. Biliyorum.
Ha, tamam.
Merak etme.
Kanka şurada adam.
Oha. Hii.
Ha, MC. A, B, C tabii ki de.
Bak sen. Hii.
Onunu adamsın be.
Teşekkür ederim.
Altı yüklüyüz kanka.
Çok iyiyiz.
Oha.
Yani Poco ile 6 yük yapmak bile zor bir şey. Aa, benim oyun durdu.
Nasıl lan? Attı mı gene?
Yo atmadı. Atar mı ki be?
Hoş hoş.
Hı hı.
Derdim olsun. Geberiyorum dursun.
Yardım ettim. Zaten sen ölseydin ben onu alırdım çoktan.
Evet.
32 jeton.
Oğlum 18.150 kupayım lan.
Sanırım kutu yok açamıyormuş. 28 jetonum kaldı. Hadi bir maç.
Ahmet Aga.
Ana senin burada internetin gitmiş, daha yeni görüyorum.
15 dakika falan.
Şu anda bu canlı yayını izliyorlar değil mi?
Aha.
Ya çok izlemiyorlar bazıları.
İki kullanıcı falan izliyor. Zaten sen ölseydin ben onu alırdım.
Hadi let's go adamım. Adamım. Adamım.
Geliyorum.
Oğlum şuna bir vursana ya. Ben normalde Surge'um o 5 seviye falan olsa iyi. Ama çok düşük benim Surge. Daha 2 seviye.
Of.
Tüm güç puanlarını Nani'ye bastım. Normalde benim Surge şimdi 8'de.
Ah.
Şey çıkmış. Ananı sorry noob. Scooby noob'muş lan. Ben de sorry gördüm. Hoşt! Hoşt! Ben hızlandım.
Annenin ultisi. Aha.
Gitti mi?
Bana gelecekken duvara gitti.
<laughs> Ya demek ki ona ne ultisini kullanamıyor. Oğlum niye ultini boşa harcadın?
Abi. Ben de bilmiyorum.
Aha bunları öyle bir sıkıştırırız ki biz. Onu mu?
Yok.
Geber!
Şu hadi. Sen diye alırsın hadi.
Sen diyeceğim şartlarımızı zorlamayalım şekerim. Üzerim yoksa seni. Üzdüm de. Oy ananı gelmiş. Kıvanç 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 can bas. Kıvanç aksesuar bas. Lan neyin kafası lan?
Ben aldım.
Artistlik mi yap?
Ben aldım.
Evet kilimi çaldım.
Heh.
Oğlum 18.159'uz lan.
Kutu açıyorum. Kutu.
Ne çıkar?
Brawl Pass açıldı. Bakalım ne çıkacak. Ya zaten şey 50 güç puan değil mi? Evet dedim. Biliyordum. 50 güç puanını kime vereyim?
Leon.
Yok bence kalsın yedekte, belki karakter çıkar.
Tamam yedekte kalsın.
Yayını durdurayım mı? Bitsin mi yayın?
Yok yok oğlum daha iyiyiz. Kanka şey alacağım şimdi Barley.
Ya bence yayını kapatayım ben ya. Yeter bence.
Yok oğlum kapatma ya şu anda iyiyiz.
Yok. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Daha şey kaçtan başladık? 17'den başladık. Bir saattir canlı yayındayız.
Ben oğlum 17.59'da mı başladım?
Ya bence yeter. İlk defa yapıyoruz. Şu maçı da alalım, kapatacağım ben.
Lan niye kapatıyorsun?
Ya abi ilk defa yapıyoruz. Sanki 500 kere yapmıyoruz.
Oğlum ben olsam ilk yayını bayağı bir uzun yapardım. Zaten ben ilk yayınımı bayağı bir uzun yapacağım.
Neden ki?
Çünkü benim YouTube kanalım da birkaç haftaya açılıyor.
Ha, kim izin verdi?
Ne oğlum, babamlar izin veriyor.
2 ay ben zaten bu kanalı 2 ay falan 3 ay önce açtım.
Oradan kazandığım o
Neyse.
sonra oradan para kazanmayı açacağım. Para kazanmayı açtığımda da oradan kazandığım paralarla Brawl Stars'ta para yatıracağım.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden para kazanılıyor? Açılıyor.
Bilmiyorum, ona daha bakacağız. Ananı.
Neyse.
Öldük.
Ben izlerim o zaman. Evet. Bugünkü canlı yayınımız bu kadar ya.
Oha lan 19. Ne ara geçti? Bekle.
Sen gizemli de misin? Yok, Ender'miş.
İndirim ben.
Destansıya ne oldu? Ya bence ben şeyi kapatayım hemen yayını. İyi geceler, iyi günler size. İzlediğiniz için teşekkür ederim beni. İyi günler. Ay, iyi günler derken de çalışan gibi oluyor. Yarın canlı yayına devam edeceğiz. Bugün canlı yayın çok eğlenceli oldu. Yanıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bay bay.